Kızım sen şimdi esahtan yani anana bu evi sattırmayacak mısın? Ben vallahi ben anlamadım. Benim bitti, beynim durdu benim ya.
Benden mi konuşuyorsun Erman?
Evet.
Ha pardon, çok derin uykuda olduğum için anlayamamışım. Ermancığım, ne söylediysen ne sorduysan yarın sabah bir daha sormanı rica edeceğim senden. Çünkü şu an uykuda olduğum için cevap veremiyorum. Ama şunu söyleyebilirim ki yarın sabah sana diyeceğim ki cevap olarak. Evet, esnaftan sattırmıyorum Erman.
Ya kızım Allah'ını seversen bak yalvarıyorum inat etme ya. İnat etme ya. Ya beni daha fazla sinirlendirme ne olur. Bak bir yerime bir şey olacak benim. Zaten inme ine ine beynim durdu ya.
Ya sen benden ne istiyorsun Erman? Ben beyimden bir bıyıklarını böyle inceltmesini, daraltmasını, o da birer ikişer milim ha, daraltmasını bile kabul ettiremiyorum ben beyime. Sen benden ne istiyorsun farkında mısın? Kılımı bile kıpırdatmam.
Ya kızım benim bıyığım incelse ne olur ya. Her şeyi yaptım, döndüm dolaştım, bir kıla mı bağladın meseleyi Allah'ını seversen ya.
Bir kıla bağladım meseleyi Erman. Ben yeni eve taşındığımda yanımda yepyeni bir Erman olsun istiyorum.
Ne demek istiyorsun sen ya? Yani sen şu anda benim sıfatımı beğenmiyorsun. Onu mu demeye getirtiyorsun yani?
Erman, benim söylemediğim lafları niye benim ağzıma koymaya çalışıyorsun sen? Ben öyle mi dedim? Sen benim ne demek istediğimi gayet iyi anladın. Ben sana diyorum ki en azından bıyıklarının şeklini değiştir ve bana odunluğunu bırakabileceğini, bana saplantılarından kurtulabileceğini ispatla. Bunu diyorum. Başka ne diyorum?
Ya tamam ne yapacaksan yap Allah'ın seversen inceltiyor mu, daraltıyor mu, kısaltıyor mu, uzatıyor mu? Bitsin bu eziyet ya. Ellerim mayasır oldu hadi ya.
Erman çok teşekkür ederim. Eğer bunu kabul etmesen evi sattırmayacaktım gerçekten, onu da söyleyeyim. Evet. Ay bir sürprizim var da. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Hazır mısın?
Niye?
Ay!
Kızım içinde jilet millet vardı, dikkat et.
Erman işte var tabisi. Gel bakayım.
Gel.
Bak söz ver bana. Aynaya bakınmak yok. Ben hafifçe şuralardan daraltmamı yapacağım. Ondan sonra bakacaksın, tamam mı?
Yalnız dikkat et öyle kaş alma gibi değil yani bu. Allah belanı versin ağzını burnunu dökerim senin ona göre. Ne yapıyorsun ya?
Erman tüpürmezsem kavga çıkar. Lütfen.
Yalnız bir milim oynayıp da en ufak bir hassasiyette bulunursam beni ibibiye çevirdiğin takdirde senin ağzını burnunu dökerim bu evde ona göre.
Erman, bu tatlı sözlerin için sana çok teşekkür koyuyorum. Ama sen böyle konuşursan dudakların kımırdanır. Ben de bıyıklarını doğru düzgün kesemem lütfen.
Kızım eline hiç ustura aldın mı? Ne yapıyorsun sen ya?
Ermancığım, elime daha önce ustura almadım. Evet haklısın ama inançla ve istekle, şevkine her şeyin olabileceğini biliyorum. Lütfen bana müsamaha et.
Dur, kıllandım bir dakika, kıllandım. Dur, dur. Hiç yapmadığım şeyleri yaptırtıyorsun bana. Hadi kes, kes, kes.
Erman, kafanı titrettirsen ben...
Tamam duruyorum be, duruyorum al.
Lütfen benden muvaffakiyet bekleyemezsin. Titretme.
Kızım elinde jilet var. Nasıl sakin olayım ya?
Jilet mi? Ustura bu ya.
İçinde ne var onun? Mum mu var?
Konuşma, uzat.
Kestin mi? Bitti mi?
Kesiyorum, kesiyorum. Kestim Erman.
Oy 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 şekil bakayım bakayım hadi.
Erman hayır.
Ya bir dakika bakacağım ya.
Ne bir dakika ya? Bana söz verdin. Ben keseceğim. Kesim bittikten sonra aynaya bakınacaksın.
Tamam bu niye sulu böyle? Silmedin mi sen bunun üstünü tükürdükten sonra?
Erman tüpürdükten sonra sildim.
Hı.
Ama demek ki fazla şey olmuş.
Yap.
Tüpürük salgılıyor demek ki benim ağzım.
Yap, yap sakin. Sakin. Hareketlerini tik...
Ay Erman, sen korkunca ben de korkuyorum.
Kızım dikkat et diyorum. Bir şey demedim ben sana. Hadi yap. Aa o sırada biri var diye kendimmiş kendim. Gözüm gözüm gözüm. Tamam gözümü gördüm ben. Hadi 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 yap yap yap. Hadi kes bitsin ya. Şöyle düzgün durayım dur.
Erman lütfen bak, benim de elim ayağım titriyor şu an.
Ya yeter sol taraftan oynadın ya. Tamam bak orayı bozacaksın. Geç sağ tarafa geç geç.
Ay sen söylemesen ben sanki devam edecektim Erman. Geçiyorum.
Dikkat et. Sağı iyi kullanıyor musun? Bu işte Allah belanı vermesin ya bu köpeğe bu evde ne işi var? Allah'ını seversin ya. Kov şunu kov kov kov. Nerede girdi bu köpek ya? Üzerimde postane forması da yok. Nerede geldi bu ya? Lan lan git lan. Kaldır onu götür buradan. Git lan. Git lan.
Lady. Ay Leyda Hanım. Ay kızım nerelere gittin sen ya? Ay yok. Ay.
Lady. Lady Hanım.
Lady.
Lady mi?
Leyda Hanım.
Lady Hanım mı?
Ay neredesin kız sen Leyda?
Ah seni yaramaz. Buralara mı çıktın sen? Gel bakayım buraya. Ah, pardon abiciğim. Gel bakayım. Doğru odana. Doğru odana yürü. Terbiyesiz.
Anneciğim.
Canım.
Siz bu şahsiyetle nereden tanışıyorsunuz ki kendisiyle yüz göz hareketleriniz oluyor? Kendisiyle adıyla hitap edebiliyorsunuz, o sizi dinleyebiliyor.
Abiciğim, Lady benim köpeğim ya çocuğum. Geçen sene kocam bana hediye etmişti ya. Ay ben sana hiç bahsetmemiş miydim Lady'den?
Ay hayır, hiç bahsetmemiştiniz.
Ha neyse. Ben evi terk ederken Lady'nin velayeti konusunda kocamla aramda yani bir anlaşmazlık oldu. Neyse Allah'tan insafa geldi de prensesimi geri gönderdi kızım bana.
Anneciğim.
Hı.
Ee, gerçekten Lady ne kadar tatlı, ne kadar sempati, insanın bağrına basınası gelesi <laughs> bir köpek. Ee, yuvamıza o da hoş geldi.
Hoş bulduk.
Yalnız benim doğal yaşam süremin Lady'ninkinden uzun olabilmesi için bu elimdeki krizi ivedilikle çözmem gerekiyor.
Neymiş o elindeki kriz kızımcığım? Aa, usturadaki o kıllar ne kılı?
Kıl değil, bıyık.
Bıyık mı? Kimin bıyığı abiye?
Kız köpek gitti mi köpek? Ay!
Ay!
Allah! Ya kadın sen nerede çıktın ya?
Gitti gitti. Çıkabilirsin.
Kardeşin, dayın, dayının sözlüsü. Yani ben hakikaten bıktım bu herif. Bir de rahmetli dedenin ruhu gelse de kadro tamamlansa.
Erman o nasıl laf öyle, tövbe de.
Tövbe.
Alay geçeceksen deme.
Ay sen, ay sen lafı filan bir tarafa bırak da ayol ne oldu sana böyle kuzucuğum? Nedir bu halin? Kim koydu seni bu hale onu söyle bana.
Ne, ne, ne varmış benim halimde ya?
Ay, ay senin bıyığına...
Ay bu, bu, o üstündeki pijamayı diyor annem. Ay o üstündeki pijama ya Erman. O annemin komiğine gitti demek ki ondan gülmesi çıktı. Değil mi anneciğim?
Aa, hakikaten öyle ya, başka bir şey yok gülmeme bir neden olan da kostümü biraz garip.
Kostüm değil kadın, pijama bu pijama.
Pijama anneciğim, pijama o pijama.
Kızım bunu çamaşır suyuna yatırmış, o yüzden rengi attı yani. Aslında maviydi, pembeye döndü. Çok istiyorsa sana da gulyabani kostümü diktirttireyim. Sen de takılırsın ondan.
Ay yok yok ben almayayım kalsın. Ay hiç güleceğim <laughs> yoktu vallahi gece vakti ayol neydi bu bayım?
Bu kadın benim yüzüme bakıp bakıp niye gülüyor ya?
Yo, yüzüne bakıp bakıp gülmüyor. Yüzüne bakıp bakıp gülüyor. Bak benim buram da gülüyor. Bu yüzüne bakıp gülmek mi demek Erman? Öyle bir şey yok.
Oh, oh, ay.
Gülmüyor.
Berin Hanım komik bir şey mi var?
Yo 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 yo.
E tane.
Allah Allah. Kadına bak, elektrik süpürgesi yutmuş ya.
Ay dayanamayacağım abiye bakar.
Ya ne gülüyorsun? Soytarım var karşında gece gece ya. Bak ya, şeytan mı gıdıklıyor bunu? Ne yapıyor ben anlamadım ya. Hadi çekil çekil, müsaade et.
Erman, nereye müsaade et?
Aa,
Nereye müsaade et? Aynaya bakacağım. Müsaade et de geçeyim.
Neye bakacaksın aynaya Erman? Ne gerek var? Neye bakacaksın söyle bana, ben sana söyleyeyim.
Bakacağım. Ucundan mı aldın, yakından mı aldın, kenarından mı aldın, incettin mi? Onları kontrol edeceğim. Çekil.
aa, uçlarından mı dedin? Ucundan desen daha doğru olur. Tek bir ucu kalmış çünkü.
Ay anneciğim, sen hadi artık odana kaçınılabilirsin. Hoşça kal anneciğim. Anneciğim, ah, yarın sabah ona kadar benden haber alamazsınız, polisi arayın. Arayın.
Bak ya, zevke bak kadındaki. Kocasızlık başına vurdu vallahi.
<laughs> Gerçekten öyle oldu Erman.
Çekil de müsaade et. Kızım bir çekil bak, vallahi ümüğünü sıkar öldürürüm seni. Bir dur bir dakika ya. Ha. Yani güzel. Ee, yani biraz şey yap, yap- yapmak lazım. Şu kenarına hani şey getirtmişsin ya. E, sen Allah senin belanı vermesin. Yani sen şimdi burada ucunu nasıl aldığını merak konusu. Oy! Oy! Arkadaş akşama kadar hav. Başka bir numarası yok ya. Bir tek köpeğimiz eksikti, o da oldu sonunda. Allah'ım göstermediğim başka bir eziyet kaldı mı şu Rabbim kuluna kurban olduğum ya Rabbi ya. Özellikle abiyenin anasına ve itine görünmeden bir an önce çıkmam lazım bu evden. O elin kafası yanıyor insan havası. Abi! Abi! Ya kurban olayım şu köpeği alırsanız da ya, korkuyorum ya.
Erman ne oluyor?
Ne olacak kızım, ananın köpeği bana saldırıyor. Bak giriyor içeriye ya.
Aa, saldırıyor mu dedin? Lady mi saldırıyor? Aa. <laughs> Ay otur Lady'cim, otur, otur. Ayol bu kimseye saldırmaz, insan sevgisiyle dolu bir çocuktur bu. Bana bak kuzu, kim bilir ne yaptın da sen Lady'mi odunluğunla korkuttun. Ne yaptı bu kuzu sana? Odunluğuyla korkuttu mu seni Lady?
Ya ne korkutacağım ya, ben işe gitmek için kapıyı açtım. Bana saldırmak için apartta bekliyordu kapının önünde.
Ayol o saldırmak için beklemiyor seni. İçeri girmek için bekliyordu.
Çocukcağızım.
Çocukcağız mı?
Annem sabahları Lady'yi kapının önüne koyuyor. Lady gidiyor çişini kakasını yapıyor. Ondan sonra gelip arıyor.
Çok akıllı bu dıktır bu Lady, biliyor musun?
Allah Allah, madem öyle kapının ziline basmayı da öğretseydiniz de onca saat kapıda kalmazdı. Ya gözünü seveyim, Allah'ını seveyim, şununla bu kadar ilişkiye girme kadın ya. Bak evdeki nüsübeti kesiyorsun ya. Gezdirmeyin şunu evde.
Ayol sen yoksa bu köpekten korkuyor musun kuzu?
Ben köpekten korkacağım. Ben korkmam köpekten, çekiniyorum.
Yok Erman, senin bilinçaltına gerçekten yerleşmiş bir köpek korkusu var.
Kızım ne alakası var ya, ben köpekten möpekten korkmam. Yani bir kendimde korkuyorum. Bu köpeklerin postane üniformalarına karşı bir antipatileri var. Ben anlamadım yani. Ne zaman nerede bu üniformaları görseler hemen saldırıyorlar yani. Onların artık bilinçaltılarına yer etmişim ben. Yani benim gibiler. Ben anlamıyorum yani. Bize olan bu garezleri nereden geliyor? Kötü de davranmıyorum. Yoksa yani şu köpekten ya minnacık şey değil mi yani? Onun kaşının ortasına yumruğu böyle tam şurasına denk getirip bir tane vurursam kendine gelemez ya. Şeklini unutur ya. Cinsini unutur. Öyle vururum yani. Ama işte hayvan sevgisi falan filan o tür şeyler var ya, o yüzden şey yapamıyorum yani. Elimde kalkmıyor açıkçası.
Sakin ol Lady'cim, sakin ol. Bu kuzu abi yabancı değil çocuğum. Bu evde bizimle birlikte yaşayacak. Biz şimdi aşağı kata gidelim, ben sana mamalar yedireyim. Aman benim akıllı kızım benim.
Ya şu köpeğe ikide bir kızım mızım deyip durma ya. Evde yaşayan kızlar var, onlara ayıp oluyor.
Niye öyle diyorsun Erman? Evde başka insanlar da var ama sana da insan muamelesi yapılıyor. O ayıp olmuyor ama.
Sen ne biçim konuşuyorsun kocanla ananın yanında? Ne biçim konuşuyorsun kız?
Niye ne biçim konuşuyorum ya? O benim annem, istediğim gibi konuşurum.
Ay bana bak abiye, biz bir şey unutmadık mı kızım?
Ne unutmadık mı anneciğim?
Ay bu kuzunun bıyığını unutmadık mı?
Bıyığına gülmeyi.
Aa!
<laughs>
Aa!
Aferin. Yazık, bu ondan korkuyor.
Gitti.
Bak Gökhan, eğer bıyıklarım hakkında en ufak bir soru veya görüş bildirmeye kalkarsan ya da o bıyığın altından en ufak bir tebessüm veya gülmeye kalkarsan hakikaten arabada baş başayız, senin ağzını burnunu dökerim. Böyle bir densizlik yapma.
Rica ederim, asla aklımın ucundan bile geçmedi Erman abi. Yani böyle senin burada hani tek bir bıyığın olması.
Aferin. Olabilir yani.
Abi, yok ben, ben aklıma başka bir şey geldi de ona yani bir şey fikre geldi ona gülüyorum ha.
Gülüyorsun, gülüyorsun. Hemen başka bir şey düşün, hemen başka bir şey.
Evet. <clears throat> Aa pardon pardon abi ya. Ben şimdi bıyıkları <laughs> görünce şeyi unuttum pardon abi.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Direksiyon tut.
Aa, doğru söylüyorsun, haklısın.
Allah Allah.
Affedersin abi. Ee, sana şunları vermeyi unuttum. Ee, bak abi ben size bizim bankadan çok özel faiz oranları aldım.
Bunlar nedir koçum?
Ee, bu birinci sayfada da geri ödeme planları var. Kira öder gibi, hatta aidat öder gibi ev sahibi olacaksınız.
Anlıyorum. Yalnız o rüyadan vazgeç. Çünkü bizimkiler evi satmaktan vazgeçti Gökhan. Üstüne gitme ya.
Ne? Ne? Nasıl yani Erman abi ya?
Ya inanır mısın? Onca rağmen uğraştım. Fakat başaramadım yani. Hem o kaşık düşmanıyla anası evi satmaktan vazgeçti, hem de ben bıyıklarımın yarısından oldum yani.
Aa, tüh ya, o kadar da heveslenmiştik abi ya. Ay, yani heveslenmiştiniz abi. Hani evi satıp çok uzaklara gidip oralara taşınacaktınız ya.
Yani ne yapacaksın ki Gökhan'cığım? Demek ki yani bu tür şeylerde ikna meselesi, ikna kabiliyeti. Bende de o yok yani. Ben biraz düz adam olduğum için hani çok ikna edemiyorum. Kısmet değil, kısmet değil.
Abi ne demek kısmet değil ya? Ne demek kısmet değil abi ya? Ne kadar da güzel korkutmuştu Abiye Hanım'ın anasını. Yani e, o küçük kız korkutmuştu Abiye Hanım'ın annesi Berrin Hanım'ı.
Ezgi'nin kız kardeşi.
Evet.
Yani onlar gelmeyeydi belki inandırıcı bir yanı vardı yani. Çünkü anasıyla abiye de gerçekten korkmuş dedi. Ben de korktum ayrıyeten gördüğümde için kendime gelemedim yani ama onlar gelince de zaten her şeyi aldı gitti başına falan filan yani.
Bir dakika, bir dakika. Ee, abi madem Abiye Hanım da Berrin Hanım da hortlaklardan bu kadar korkuyor, biz seninle böyle el ele verip belki...
Şşt, ne yapıyorsun lan? El ele verip de elini ayağını indir, kendine dikkat et, beni delirtme lan burada. Şşt, ne diyorsun yani, biz bunalımdayım falan derken yani sen beni yanlış anladın. Monçici miyim ben ya el ele el ele?
Rica ederim abi, niye monçiçi olasın yani, ben o anlamda yani dayanışma anlamda biz birlikte hareket edersek belki bir kez daha Abiye Hanım'la Berrin Hanım'ı korkutabiliriz. Ne dersin?
Ha, olabilir yani. Nedir, nedir, ne, ne gibi yani? Ne, ne yaparak ne, ne demek istiyorsun? Ne diyorsun lan sen?
Abi benim süper bir planım var.
Plan. Yalnız planda öyle el ele mel ele falan filan böyle şeylere gelemem ben. Yani temas yok.
Yok, temas yok abi.
Tamam.
Tamam.
Ne dedin? Ne dedin?
Gel abiciğim.
Yalnız Gökhan'cığım ben seni anlamakta gerçekten güçlük çekiyorum. Beni böyle kınımın işleriyle uğraştırma. Bak ben postaneye geç kalıyorum. Sonra müştahın Hulusi'yle uğraştırmak zorunda bıraktıracaksın beni.
Yok abi, olur mu öyle şey? Niye öyle? Abi ya, hiçbir yere gitme gel.
Ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun? Okuz! Sen bunu görüyor musun? Senin o ayağından daha büyük benim kolum. Kendine dikkat et. Bak görüyorsun değil mi? Yani hem müşteri veli nimetimiz diyorlar hem de müşterilerle alay ediyorlar. Ben gidiyorum ya. Beni niye buraya getirdin?
Ya a- a- abi lütfen lütfen olur mu öyle şey lütfen ya zaten çok kısa bir işimiz var. Bir el kamerası alıp hemen çıkacağız buradan. Gidemezsin hiçbir yere yani.
Kamera derken yani neremize kamera yani? Ne, ne gibi kamera ne demek?
Abi Abiye Hanım'la onun anasını e, yani annesini evi satmaya ikna etme planımız için kullanacağız bunları. Anladın mı?
Ha, kusura kalma Gökhan'cığım. Erman ben bankadaki arkadaşın değilim ben senin. Sen beni daha tanımıyorsan tanı. Ben muhafazakar bir aileden geliyorum Gökhan. Bu tür şeyler bana ters. Ben gizli kayıtmış, gizli kameraymış, şantajmış, kara para aklamaymış falan. Bu işler benim kitabımda yazmaz. Beynime girmez bunlar benim.
Ay yok.
Ben gidiyorum. Ben...
Aa, Erman abi hayır saçmalama benim de öyle oyunlarla işim olmaz ya.
Bak.
Öyle bir şey için kullanmayacağız tabii ki.
Ya niye kullanıyorsun o zaman?
Şimdi aslında ben sana bunu sonra anlatayım tamam mı? Şimdi önce bir kameramızı alalım biz. Sonra sana hepsini yavaş yavaş detaylı olarak anlatacağım. Gel abi.
Gökhan'cığım kusura kalma, ben böyle apar topar evden çıktığım için üzerime para almadım yani. Kamera parasını da sen verirsin, ben sana veririm.
Erman abi aramızda paranın lafı mı var? Rica ederim.
Adam.
Rica ederim. Buyurun.
Adam.
Al.
Hakikaten seviyorum seni. Vallahi seviyorum seni.
Ee,
Şuradan o inşaat vidaları var ya on ikilik, onlardan al da bizim duvar iş yapmıyor böyle, dibe getirmiş.
kamerayı alalım onu da alırız abi tamam.
Hı hı. on ikilik olsun ama on iki.
Bu da değil. Ee, pardon affedersiniz beyefendi. Bakar mısınız?
Buyurun.
Oy,
Ay! Ay! <laughs> Erman abi sen ne yapıyorsun ya burada? Ay!
Ya şimdi sen e, ne yapıyorsun? Ya,
Ay iyiyim ya, çok özledim. Gel bir sarılacağım. Uzat kolları. Oy!
yalnız bir dakika bir dakika, biz şimdi etiti değil mi mesela, temaslı bulunmayalım ama gerçekten ben de seni özledim.
Ay.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ay ne yapayım iyi. Aa! Ya bu senin yakışıklı komşun Gökhan değil mi? Gökhan!
Merhaba Sündüz Bey. Ee, merhaba be beyefendi.
Merhaba, ne haber?
Teşekkür ederim.
Ne yaptın lan? Ya dediler ki yani Sündüz bunalıma girdi, istifa etti falan yani. Ben de üzüldüm hakikaten, senin için üzüldüm yani. Seni severim bilirsin.
Ay sağ ol abi, hiç sorma, o müştak denen Sansar'a dayanamadım. Tak bastım istifayı. Yeter ya.
Aferin. Aslında onun tam böyle ağzının ortasında şaka denk getirecek bir şekilde bir tane yormak vardı ama öyle delikanlı hareketleri sende yok ki bir olsa, bir olsa.
Hayır, zaten benim kariyer planlarımla o postane görevi örtüşmüyordu. Ben de tak burada kendime iş buldum. Nasıl?
Aferin güzel ama öyle yapma yapma. Yine bak aynı şeyleri yapma. Güzel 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 yerde çalışıyor. Biraz geniş bir yer ama olsun yani. Hani kimse kimseyi görmüyor en azından yani. Güzel, aferin.
Bu arada Erman abi o yarım bıyık nedir diye soracağım. Hiç sormayayım, hiç.
Bence de.
Hı. Siz hayırdır?
Ee, öncelikle Sündüz e, Bey, e, biz dijital kamera bakmıştık.
Nasıl bir şey?
Öncelikle uzun süre, yani sekiz dokuz saatlik bir kaydetme süresi ve özelliği olsun. Aynı zamanda görüntü kalitesi de üst düzeyde olsun.
Olsun, senin istediğin gibi olsun. Tamam, siz böyle bakının, ben hemen geliyorum. Zaten bunların hepsi high definition.
High definition. High definition olsun da dönüşün olmasın inşallah. Ya nereden çıktı karşımıza bu öküz ya? Nefret ediyorum bu çocuktan ya. Eli eli mınçıç hareketleri sevmiyorum. Gel bakalım gel. Bu ne lan?
Neyse aslında iyi oldu. Biz işimizi görelim de Erman abi. Yapacak bir şey yok artık. O, o, o yeni bir model galiba ama.
Bu ne? Bunlar hangisinin alacağı şey? Dürbün alalım.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.